Çok değerli izleyicilerimiz, Mariahilfer Straße 42'ye 48 Gerngross'tan hepinize sevgiler, saygılar efendim. Evet, malum biliyorsunuz Şirin Home'un Gerngross'taki mağazasından sizlere sesleniyoruz bugün. Herkese yine güzel bir yıl diliyoruz efendim. Sağlıklı yıllarınız olsun. Buradaki mağazamızın dizaynının değişmesi dolayısıyla buradaki ürünler ucuzluk yapıldı ve burası yeni dizaynla siz değerli müşterilerinin karşısına yakın zamanda çıkacak ama bu ürünlerin buradan indirimli haliyle satılması gerekiyor ve şu yapılan indirimleri sizlere göstereceğiz efendim. Şimdi hemen buradan başlıyoruz. Şöyle yayınımızı bu arada ne yapıyoruz efendim? Paylaşıyoruz. Evet, 1.60'a 2 yatak matrazesiyle birlikte 1000 euro efendim. Şu görmüş olduğumuz yatak indirim fiyatı bu. Evet, şöyle biraz gösterelim. Üzerinde örtüsü, yastığı, yorganı. Şöyle biraz bakalım efendim. Matrazesini görüyorsunuz. Ve şöyle umarım kameradan iyi görünüyordur. Evet değerli takipçilerimiz, yatağımızın fiyatı şöyle büyük çekim alalım. Uzak çekim alalım. Evet, buranın dizaynı değişeceği için, başka bir mağaza buraya geleceği için efendim sadece fiyatı 1000 euro. Burada yine biliyorsunuz yataklarımız yine böyle burada da var. Evet değerli takipçilerimiz, Armis'in yatakları biliyorsunuz. Armis yatakta gerçekten kalite demek. Armis demek kalite demek. Evet, böyle ön başlıkları değişik renklerde var. Açık renkli, krem renkli. Bir de buradaki sağ taraftaki böyle yine oval kare olarak da şekil olarak bu şekil yatakların başlıkları da var efendim. Bu yataklardan diğer mağazalarda aynı şekilde yatakları sipariş verebilirsiniz. Başlıklarını değişik modeller yaptırabilirsiniz sipariş üzerine. Ama bunlar sadece buradan, bunlar satılacak arkadaşlar. Bunları buradan değiştirme yapamıyorsunuz. Yani bu rengi buradan alıyorsunuz, bunu alacaksınız ve bu fiyat dediğim gibi indirimde olan fiyatları 1000 euro. Efendim yine burada halılar var, koltuklar var. Evet, bu koltukta satılmış. Üzerinde Verkauft yazmışlar efendim. Evet, bu koltuk satılmış. Onun için bu koltuğu geçen hafta görüntülemiştik ve görüntüledikten sonra da koltuk satılmış efendim. Sadece Lieferung'u kalmış. Burada yine böyle deri severler için deri koltuklar var. Şöyle yine masalar demiştik arkadaşlar. Masalarda geçen hafta 6 taneydi. Şimdi 4 tane orta masalar. Biliyorsunuz orta masaların altları metal. Selam diyenler olmuş. Evet, Interhandy Sempelton selam kolay gelsin demiş. Mr. Cengiz demiş ki müdürüm kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz efendim izleyenlere. Evet, halılarımızda da böyle 120'ye 170 79 euro. Böyle güzelim çocuk odaları halıları efendim. Şöyle yine güzel güzel halılar. Bunlar da indirimde olan halılar efendim. Evet, dediğimiz gibi bunlar buradan dizayn değişeceği için hepsi satılması gerekiyor ve onun için bu mağazadaki bütün ürünlerde indirimler var değerli takipçilerimiz. Neredeyiz efendim? Mariahilfer Straße 42'ye 48 Gengros'un birinci katında, hemen Zara'nın karşısı. Biraz sonra kameramı o tarafa çevireceğim zaten. Yine burada yuvarlak orta halılar var. 120'ye 120 29,90 efendim. Yine burada rengarenk halılarımız. Burada aksiyon yazmışlar yine buna. 1.60'a 2.30 tepik 160 Euro'dan 80 Euro'ya düşmüş efendim. Bunlar son kalan ürünler. Zaten burada kaç tane kalmış bakalım. Son. Evet, son iki tane kalmış arkadaşlar. Yıkanabilir, görüyorsunuz. Bunlar yıkanabilir halılar. Sadece iki tane kalmış. Onları da 160 Euro'dan 80 Euro'ya düşürmüşler fiyatını. Değerli takipçilerimiz. Evet, yine burada halılarımız var. Halılara dönmeden önce buradaki yine Karaca'nın ürünleri var efendim. İndirimde olanlar nevresim takımları, yatak örtüleri ve şöyle yatak örtülerini görüyorsunuz. 35 euro. Evet değerli takipçilerimiz. Yorganlarımız var. Buradan döndüğümüz zaman yine ortada bu koltuk var. Bu koltuğu geçen hafta da görüntülemiştik. Tek olarak var bu koltuk. Bu koltuğun fiyatı 2800'den verkauft olmuş. Bu da satılmış arkadaşlar. Evet. 2800'den 2300'e düşmüştü. Geçen hafta görüntülemiştik. Bu da satılmış. Evet, maalesef bu da gitti arkadaşlar. Yavaş yavaş buradaki ürünler gidiyor. Buradaki ürünlerden, gösterdiğimiz ürünlerden halılar var. Siz de halıya ihtiyacınız varsa veyahut da şu dediğim gibi yataklara bu şekil. Bakın yataklara ihtiyacınız varsa sadece 1000 euro indirimdeler efendim. Onun için elinizi çabuk tutmanız lazım. Evet, halıları şöyle biraz sizlere gösterelim. Hemen birinci katta Zara'nın karşısında arkadaşlar. Gengros'ta. Arabanızı aşağıya garaja park ediyorsunuz ve buraya çıkıyorsunuz. Evet, yine yolluklar burada var efendim 20 euroya. Şöyle 80'e 200 tepik 15 euro. 80'e 3 20 euro. Bunlar hep indirim fiyatları. İşte burada 25 euroya var. Karşı taraftaki halılarda 35 euro. Değerli takipçilerimiz, bu arada yayınımızı paylaşmanızı rica ediyoruz. Evet, yine gelelim tek kişilik çocuk yatakları var burada. Bilhassa çocuğu olanlar için yine burada süs, masa süsleri, vitrin süsleri, bu şekilde ürünlerde hepsi alış fiyatına geri satılıyor efendim. Yine çocuk odaları için böyle güzelim Halılar var. 1.70, 1.20'ye 1.70, 20 euro efendim. Bir de tek kişilik Armis'in yatakları var görüyorsunuz. Şöyle erkek çocuğu için ve kız çocuğu için odaları için 350 euro efendim. Sadece ve sadece 350 euro matrazesiyle birlikte değerli takipçilerimiz. Şöyle onları da gösterelim. Yine buradan havlu takımlarında indirimler var efendim. Şöyle 7.99, 29.99, 34.99. Evet, yine burada uyku yorganlarımız. Evet, yine burada 3 euroya böyle 60'a 90 banyoluk önü için yıkanılabilir halılar var. Sadece 3 euroymuş. Şöyle erkek çocuğu odaları için, kız çocuğu odaları için. Şöyle bakın efendim. Sadece 3 euro. Hatta orada daha fazla var. Yine burada Karaca ürünleri yine 49 Euro'dan 34 Euro'ya düştü efendim. 80'e 1.50 20 euro. Başka neler var neler var efendim. Şöyle halılarda çok indirimler var. Yine burada paspaslar var efendim. Paspaslara bir bakalım. Evet, 3 euro, 3 euro, 2 euro. Evet, buradaki ürünler hepsi indirimde değerli takipçilerimiz. Şöyle paspaslar da bitmiş herhalde. Şu kırmızı, pardon pembe olan paspaslardan vardı. Yine burada böyle bir oval bir halı var. 1.30'a 1.90 oval tepik demiş. 20 euro efendim. Yine burada Merinos'un halıları 80'e 1.50 10 euro tanesi. Onlar da az kalmış. Yavaş yavaş bitiyor. Biliyorsunuz geçen hafta burası yığılıydı böyle. Yavaş yavaş ürünler vatandaşlarımız gelip alıyorlar efendim. Dediğim gibi 4.99 ve 5 euro olmak üzere banyoluk için böyle paspaslar da pembe pembe havlular. Yine burada 5 euroya bakın efendim şöyle pijamalar, banvole, örtüler, masalar. Evet, bütün ürünlerde hissedilir derecede indirimler var değerli takipçilerimiz. Dediğim gibi koltuk satılmış. Diğer taraftaki koltuk da satılmış. Yataklardan da çift kişilik yataklardan 1, 2, 3, 4 tane var. Yeni gelen izleyicilerimiz için yatakları tekrar gösterelim değerli takipçilerimiz. Çift kişilik yataklardan matrazesiyle birlikte 2 tane çocuk için var. Bir erkek çocuğu için, bir kız çocuğu için. Burada da sadece 4 tane kalmış. Bunlar son ürünler arkadaşlar. Bunlardan almak istiyorsanız değeri 1000 euro. Her şeyiyle birlikte. Onun için Mariahilfer Straße 42'ye 48 Gerngross birinci kat Zara'nın karşısına gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları burada yerinde görmeniz için yataklar Armis'in görüyorsunuz. Sadece bu 4 tanesi kaldı. Artık yavaş yavaş da burası dizayn dolayısıyla yani değişecek olan Mağaza dolayısıyla boşaltılması gerekiyor ve Şirin Home yeni dizaynıyla, yeni ürünleriyle inşallah önümüzdeki haftalarda burada yine siz değerli müşterilerine hizmet verecek. Efendim, bugünlük bizden bu kadar. Bir dahaki yayınlarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. Sizleri Mariahilfer Straße 42'ye 48 Gerngross 1. kat tam Zara'nın karşısındaki Şirin Home mağazasına bu ucuz ürünlerden yararlanmanız için bekliyoruz efendim. Hoşça kalın, dostça kalın. Yine Avrupa Medya'da kalın.